Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle alakalı en gerçek hislerine, duygularına bakacağız. Tabii ki de sizi gördüğü zaman, sizi düşündüğü zaman neler hissediyor, kalbinde neler oluyor, ne gibi değişiklikler oluyor, bunlara bakacağız. Bakalım onun sizinle alakalı en gerçek niyetleri neymiş, bunlara bakacağız. Ne istiyormuş sizinle alakalı, gelecek düşünüyor mu ya da başka planları var mı, bunlara bakacağız. Tabii ki de videonun enerjisine dahil olmak için beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben böyle 3 deste halinde hazırladım. Siz videoyu duraklatıp bir tanesine odaklanabilirsiniz. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu hazırlarken gerçekten böyle başıma bir ağrı yapıştı diyebilirim. Videonun enerjisinin çok yüksek olacağını düşünüyorum. Buradaki izleyen herkesin videoya çok odaklanacağını düşünüyorum. Ve gerçekten bu videoyu sebepsiz çekmediğimi, bazılarınızın bazı şeyleri öğrenmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve hemen ben birinci destemle başlamak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle alakalı en gerçek düşünceleri neymiş diye sormak istiyorum. Evet, aklınızdaki kişi öncelikle sizinle çok uyumlu olduğunu düşünüyor. Sizin onun hayatını dengelediğinizi düşünüyor. Ya da şöyle diyeyim, siz normalde çok uyumlu bir insansınız ve kimin hayatına girerseniz girin, o hayatı güzelleştireceğinizi, o hayatı dengeye koyacağınızı düşünüyormuş. Özellikle ailesel konularda yuva kurulacak kişi olarak görüyor sizi. Onunla olursa çok güzel olur diyor. Sizi gördüğü zaman çok heyecanlanıyormuş. Çünkü burada güzel bir aşk duygusu da var size karşı hissettiği. Ona aşığım diyor net bir şekilde. Ve gelecek planlarımda sizin olmanız gerektiğini düşünüyormuş. Yani gelecek planlarımda o var benim, evet o benim hayatımdan çıkmamalı diye düşünüyor. Ama şöyle bir olay var. Şimdi karakter olarak burada sizi çok güçlü görüyor. Aranızda burada bir güç savaşları olabilir. Güçsel anlamda ondan daha güçlü olduğunuz için burada belki bir anlaşmazlıklar çıkabilir. Çünkü burada bir mücadele de var. Sanki birbirinizle bir mücadele içindesiniz ilişkinin içinde. Yani burada biraz daha uyumlu olduğunuzu düşündüğü için, uyumlu olan taraf olduğunuz için biraz daha açıkçası alttan almayı bilirseniz eğer daha güzel bir ilişki olur diye düşünüyorum. Yani sizinle ilgili böyle git geli yok kafasında, fakat güç savaşı var. Yani karakter olarak da çok beğeniyor olabilir. Şey diyor olabilir mesela, Birçok hayatımda gördüğüm birçok insandan daha güçlü biri olarak düşünüyor da olabilir. Mücadeleleriniz varmış, tartışmalarınız varmış. Hep bu güçlü yanlarınızla alakalı olduğunu düşünüyormuş karşınızdaki kişi. Genel anlamda baktığımda uyumlu güzel bir ilişki. İlerisi olur mu diye sorarsanız aşk var. <laughs> Aşk varsa her şey olur yani. Bütün olmazlıkları, imkansızlıkları, her şeyi götüren bir aşk var. Yani düşünün, eğer aşık olmasaydı Mecnun Leyla'ya onun için dağları deler miydi? Öyle miydi? <laughs> Öyle derler değil mi? Gerçekten aşk her şeyi çözer diye düşünüyorum ben. Aşk bütün problemleri çözer, ileriye götürür bizi. Yeter ki duygularımızda bir azalma olmasın diye düşünüyorum. İlk desteğimi seçenler böyleydi, bu kadardı. Peki ikinci desteği, yani şunu seçenler için başlamak istiyorum. Aranızda neler var, neler oluyor, ne hissediyor size karşı? Şimdi buraya geldiğimizde öncelikle aranızda belki bir uzaklaşma durumu yaşıyor olabilirsiniz. Buradaki uzaklaşma özlemle birlikte, yani evet bir uzaklaşma var ama hala birbirinizi çok sevdiğinizi ve çok özlediğinizi düşünüyorum. Sizi düşünüyormuş zaman zaman. Aklına geliyormuşsunuz, anılarınız geliyormuş, özlediğiniz günler, özlediği günler varmış sizinle alakalı. Fakat burada bir adalet konusu da var. Yani burada ya size haksızlık yapmış olabilir ya da siz ona haksızlık yapmış olabilirsiniz. Burada açıkçası onu memnun etmeyen bir adaletsizlik durum var. Adaletsiz bir durum var. Şu anda sizinle alakalı böyle güven problemleri var. Eğer ona haksızlık yaptıysanız kesinlikle güvenmiyor. Yani bu benim arkamdan her işi çevirebilir, her şeyi yapabilir diye düşünüyor. Eğer o size haksızlık yaptıysa da artık bu bana güvenmez diye düşünüyormuş. Ve sizi çok merak ettiği bir dönemden geçiyormuş. Ne yaptığınızı, nasıl, nelerle uğraştığınızı, hayatınızın nasıl geçtiğini, her şeyi merak eder durumda. Belki duyguları bu dönem zirveye ulaşmış olabilir. Özellikle bu 2 hafta için, 2 haftalık süreç için konuşuyorum. 2 hafta içinde belki çok yoğun düşünüyor olabilir sizi. Geçmişi çok yoğun düşünüyor olabilir. Ve bundan dolayı da sizin böyle duygularınız tam zirve noktasına gelmiş olabilir açıkçası.
Burada hayatından çok memnun olmadığını, özlediğini ve şu anda hislerinde, duygularında hala duygularının olduğunu, hala güzel hissettiğini, sizi düşününce hala güzel hissettiğini, fakat biraz ego da yaptığını, biraz açıkçası burada nasıl söylesem egolu bir şekilde sizden uzaklaşması gerektiğini, yani şöyleleri vardır ya hani evet o bana haksızlık yaptı ve ben uzak kalmalıyım gibi düşünceler vardır ya, sanki biraz burada ego da var, sizden adım bekliyor olabilir ya da ona karşı böyle ufak da olsa bir şey yapmanız gerekiyor olabilir. Onun düşünceleri bu şekildeymiş. Peki üçüncüyü seçenler için hemen devam etmek istiyorum. Bakalım aklındaki kişi ne düşünüyor? Ne düşünüyor derken bakın görüyor musunuz ne kadar düşündüğünü görüyorum. Gece gündüz düşünüyormuş. Çok şanslısın. Bu desteği seçen arkadaş. Çok şanslısın çünkü seni gece gündüz düşündüğünü söyleyebilirim. Onun aklından çıkmıyorsun. Hala çekim var. Ya da şöyle de söyleyebilirim aslında. Buradaki destenin enerjisinde biraz da belki böyle yeni başlayacak olanlar için bir enerji de var. İlişkiniz yeni başlayacak olabilir. Daha yeni yeni böyle adım atmaya başlamış olabilirsiniz. Bir uzaklaşma süreci yaşamışsınızdır ve daha yeni yeni bir şeyler tekrar olgunlaşmaya başlamış da olabilir aranızda. Çünkü burada atmak istediği adımlardan bahsediyor. Çok yapmak istedikleri var. İki tane adımı var özellikle yapmak istediği sizinle alakalı. Burada onları yapmak için böyle kendi kafasında planlar yapıyormuş, düşünüyormuş. Hala çünkü bir çekim enerjisi var aranızda. Bitmemiş bazı şeyler var. Burada bir büyülenmiş gibi, büyücü kartını gördüğüm zaman ben hep böyle hissederim. Derim ki büyülenmiş karşındaki kişi sana derim. Sanki böyle bir çekim enerjisi varmış fakat şu anda hayatınızda askıda olan bazı durumlar var. Bu durumlar sizin belki tekrar bir araya gelmenize ya da işte yeni başladıysanız eğer yeniden bir araya gelmenize belki biraz engel oluyor olabilir ama şu an aklındaki kişinin aklındasın diyorum. Seni düşündüğünü söylüyorum. Gerçekten seni düşünüyor. Seninle ilgili planı da var ve hayali de var. Burada bir vakit olarak bir vakit verebilirim. Yani bu bir hafta olabilir, ayın biri olabilir, 11'i, 21'i olabilir ya da bir aylık bir süreç içinde olabilir. Böyle bir zamanda seninle alakalı <clears throat> atmak istediği adımlar varmış diyorum. Videonun enerjisine dahil oluyoruz, takip ediyoruz, beğeniyoruz ve yorum yapıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.